Hepiniz yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Teşkilat yeni bölümünde neler olacak videomuza geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final olmasın diyenler videomuzu beğenin. Bu fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Serdar tüm çabasına rağmen engel olamadığı saldırının sorumlularını bulabilmek için kendi araştırmasını yürütmeye koyulacak. Bu uğurda sevgilisi Ceren ile yaptığı İtalya tatilini erteleyecektir. Hatta bu hususta araları bile bozulacak, çalınan bilgilerin el değiştireceğine dair duyumları alınca adeta yıkılacaktır. Serdar sorumluları yakalamayı umarken Ceren'in şirket elemanı olması onu derinden etkilemiştir. Hayatının kadını dediği Ceren bunu ona yapamazdı. Öte yandan Mete Bey ekip için teşkilatın alanında uzman isimleri tek tek seçecektir. Ekip için seçtiği kişiler ölmeyi göze alacaktır. Nokta. Öte yandan ölü olarak göreve başlayacaklar ve vatan aşkı ile bu görevi kabul edeceklerdir. Gelecek bölümde mükemmel aksiyon sahneleri bizleri beklemektedir. Analiz videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.